Milli Görüş'ün yayın organı TV5'te yayınlanan ve Hasan Basri Akdemir'in sunduğu Konuşmadan Olmaz programına konuk olan Nazif Okumuş, MHP'nin sizin siyaset yaptığınız dönemdeki politikalarıyla bugünkü politikalarını nasıl buluyorsunuz sorusunu cevaplarken partiden ihracını açıkladı. MHP 21. dönem milletvekili Nazif Okumuş, kesin ihraç talebiyle disiplin kuruluna sevk edildiğini ve 2 gün önce kendisinden savunmasının istendiğini açıkladı. Okumuş şu ifadeleri kullandı. MHP'de tabii ki MHP ile ilişiğim kesildi ve o zaman söylemek istemiyordum. Daha ben ilginçtir 2 gün önce MHP'de ilişiğimi kesebilecek yazıyı aldım ve kamuoyu ile de paylaşmak istememiştim. Ama bugün benden savunmamı isteyerek disiplin kuruluna verdiklerini, yani ihraç mekanizmasına başladıklarını söylüyorlar. Dolayısıyla orası benim için şu anda uzun zamandan beri hayal kırıklığıydı. Ama şu andan itibaren zaten farklı bir sürecin içerisine girdiğim bir adres olarak kaldı. Olarak kalıyor.